Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Zira onlar diridir. Fakat siz farkında değilsiniz. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Allah Celle Celaluhu Tevbe 52. ayette de ki bizim için siz şehitlik veya zafer olmak üzere ancak iki güzellikten birini bekleyebilirsiniz buyurmuştur. Vatanları uğruna gelincik bahçesine girer gibi kara toprağa giren ve kanını vatan toprağına katarak iki güzellikten birine, yani ahirette peygamberlikten sonra en yüksek makam olan şehitlik makamına ulaşan ezelden ebede bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, özlemle ve dualarla yad ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Allah gani gani rahmet etsin.
İslam. Gönüller, yürekler dop dolu İslam. Tek ölçüsü İslam, tek yolu İslam. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Tek ölçüsü İslam, tek yolu İslam. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Kurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yarında. Kurulup ömrünün ilkbaharında, kanından çiçekler açar yarında. Cümle şehitlerin omuzlarında, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında, bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.